Mutlu günler arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle faz koruma röleleri ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Nedir bu faz koruma röleleri? Nasıl çalışır? Nasıl bağlanır? Bunlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Tabi vaktiniz varsa ve bizi dinlemeyi tercih ederseniz biraz işinize yarayacak tüyolar vermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz kumanda devrelerinde faz koruma röleleri vazgeçilmez unsurlardan bir tanesi. Çünkü yerine göre faz kayıpları oluyor. Motorlar iki faza kalıyor. İki faza kaldığında yanıyor vesaire, masraf çıkarıyor. Bu tip durumları önlemek için kumanda devrelerinde bu tip faz koruma rölelerinden faydalanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum size. Nasıl çalışır, nasıl bağlanır, neye göre mantığı nedir, bunu biraz anlatacağım. Daha önce görmüş olanlarınız vardır, görmemiş olanlarınız vardır. Elimdeki tiple ilgili bilgisi olanlardır, olmayanlardır. Benim elimde Tense marka FK12 faz koruma rölesi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 3x380 volt ve bir nötr %40 toleranslı bir faz koruma rölesi. Şöyle göstereyim. Yine bunun aynı şekilde kontağı var üzerinde arkadaşlar. 2 numara ortak uç, 2-3 açık kontak, 2-1 kapalı kontak şeklinde. Şu üzerinde gördüğünüz ledler, şöyle göstereyim. 10 enerji var ledi. Out'ta çıkış ledi arkadaşlar. Yani 3 faz sağlıklı geldiği zaman bu yeşil led yanar ve 2 ve 3 nolu kontakları kısa devreder. Ben şu anda enerji verdim. Sizlerin görmeniz için şöyle göstereyim. 3 fazı RST girişlerinden verdim. Nötrü de buradaki MP ucundan verdim ve bir tane lamba bağladım. Sizlere bunu uygulamalı gösterebilmek için yine aynı şekilde. Bu lamba nötrünü buradan alıyor. Fazını da şuradan T fazından aldığım, 2 numaraya aktardığım kablodan aldığı kontakla şöyle 3 numaraya lambaya verdim arkadaşlar. Bakın şöyle kahverengi kabloyu dikkat edin. Buraya lambanın faz ucunu bağladım. 2'den 3'e. 3 faz sağlıklı geldiğinde 2 ve 3 kısa devre olup lambayı yakıyor arkadaşlar şu şekilde. Şimdi bunu denemek için sizlerle küçük bir şey yapacağız.
Diyelim ki simülasyonumuz şöyle olsun. Bir tane panomuz var ve dalgalanma oldu sistemde. Panomuzda bir faz kaybı oldu. Varsayıyorum ki R fazı bir yerlerden koptu. Ya bir şalterden ya bir kablodan, yer altındaki herhangi bir tavanın içindeki herhangi bir yerden gelen bir kabloda kopuk oluştu. Bu durumda faz koruma rölesi bize nasıl tepki verecek onu görelim. Şimdi T fazını dikkat edin, söküyorum. R fazını söküyorum arkadaşlar buradan. Lambanın konumuna dikkat etmenizi istiyorum T fazını sökünce. R fazını pardon, özür dilerim. Gevşettim. Şöyle R fazını çektim. Dikkat buyurun. Lambamız söndü arkadaşlar. Şurada 2 ve 3'te olan kontak boşa çıktı ve lamba söndü. Aynı zamanda üzerindeki ledler de söndü bakın. Çünkü enerji 3 fazın 3'ü düzgün gelmediği sürece faz koruma rölesi hiçbir tepki vermiyor. Geri tekrar bunu bağladığımızda bakın yerine taktığımızda şöyle göstereyim. Yerine daha değdirir değdirmez lambamız yandı bakın. Yerine sıkıyorum. LED'leri yandı üzerindeki yeşil ve kırmızı LED'ler. Şöyle görebiliyorsanız. Ve şu an hazır pozisyona geldi yine de. Şimdi bu kumanda devrelerinde bu sistem nasıl çalışıyor? Fazın bir tanesi koptuğu anda buradan kontak alıp atıyorum ana kontaktörün enerjisini bu kontak üzerinden kesebiliyoruz ki bütün sistemi durdursun diye mesela. Ya da A motorunu fazın birinde kayıp olduğunda durdurmak istiyorsak A motorunun A1 A2'sini bunun üzerinden geçirdiğimizde A1 ucunu mesela bunun üzerinden geçirdiğimizde sistemde diyelim ki tek bir motor çalıştırıyorsunuz ve önemli bir motor. Bunun bobin kontaktörün bobin ucuna giden enerjiyi buradan geçirdiğinizde herhangi bir sistemde faz kaybında en azından kontaktörün enerjisini kesip motoru koruyacaktır arkadaşlar.
Faz koruma röleleri ile ilgili anlatacaklarım böyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone ol butonunu tıklarsanız, sevdiklerinize kanalımızı önerirseniz ve bildirim zilini açarsanız bizleri mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu günler diliyorum.